Hızlı ve meydan okumayı seviyorsanız, centilmenseniz, iki ya da dört teker fark etmez diyorsanız işte Süper Spor başlıyor. Formula bir Avustralya yarışını Sebastian Vettel kazandı. V R C iki bin on yedi sezonundan unutulmaz anlar. Ricciardo ve Verstappen'den Graffiti Show. Tamamı Süper Spor'da. Süper Spor başlıyor. iki bin on sekiz Formula bir Dünya Şampiyonası'nın açılış yarışı Avustralya'da start aldı. Albert Park pistinde elli sekiz tur üzerinden koşulan mücadeleyi Alman pilot Sebastian Vettel kazandı. Geçen yılın dünya şampiyonu Lewis Hamilton ikinci olurken Kimi Raikkonen podyumu tamamlayan isim oldu. Motor sporlarının en önemli organizasyonu olan Formula bir'de sezonun ilk mücadelesine Avustralya ev sahipliği yaptı. Hızlı pilotlar Albert Park pistinde bir araya geldi. Sıralama turlarına Lewis Hamilton damgasını vurdu. Bu sezon kariyerinde beşinci kez şampiyonluğa ulaşmayı hedefleyen Mercedes sürücüsü Hamilton, bir dakika yirmi bir saniye yüz altmış dörtlük derecesiyle pole pozisyonunu kazandı. Büyük Britanyalı pilot Avustralya'da yedinci kez yarışa ilk sırada başlama hakkını elde ederken zamanlamasıyla pist rekoru kırdı.
You would think that with the results we've had for these years, it would be the norm, but it, it doesn't. It's still just as intense, and I'm like, my heart's racing. I wish you could feel it right now. But um, it's great to see this crowd here. Thank you so much for all coming out. We, we, uh, I'm so grateful to, to the Aussies having us here every year, and um, mostly the generally good weather, but beautiful city, and uh, a lot of British flags here, so I'm really grateful for it. But I'm so happy with that lap. <laughs> It was such a nice lap. And you know, I'm always striving for perfection, so that was as close as I could get.
Ferrari'nin Fin pilotu Kimi Räikkönen bir dakika yirmi bir saniye sekiz yüz yirmi sekizlik derecesiyle ikinci, takım arkadaşı Alman Sebastian Vettel ise bir dakika yirmi bir saniye sekiz yüz otuz sekizlik zamanıyla sıralama turlarını üçüncü sırada bitirdi. Yarış günü nefesler tutuldu. Avustralya G P'ye pole pozisyonda başlayan Mercedes'ten Lewis Hamilton'la arkasındaki Ferrari sürücüleri Kimi Räikkönen ve Sebastian Vettel startta yerlerini korudu. İlk iki sıradaki Hamilton ve Räikkönen pit stop gerçekleştirdikten sonra pistte kalmayı tercih eden Vettel, Haas pilotlarının ard arda yolda kalmasıyla yirmi sekizinci turda başlatılan sanal güvenlik aracı uygulamasını fırsata çevirdi. Vettel pit stop sonrası Hamilton'ın önünde lider olarak piste döndü. Sonrasında güvenlik aracı eşliğinde devam eden yarış otuz birinci turda yeniden başladı. Kalan bölümde farkı koruyan Vettel bir saat yirmi dokuz dakika otuz üç saniye iki yüz seksen üçlük derecesiyle kariyerinin kırk sekizinci birinciliğini elde etti.
I was praying for a safety car. Uh, then there was a car that stopped in turn four, and I was like, no, it's not safety car.
Ferrari engine.
And then it, I think some, somebody stopped was a Haas, I think, in the exit of turn two.
Yeah.
And then when I saw it, obviously, you know, I was really full of adrenaline, even though, you know, the race is frozen, but still to come into the pits, everything on the limit, trying to get back out, because they told me it's really close with Lewis. And when we got out ahead, I knew that it's difficult to pass, but uh, he kept some pressure on, especially the beginning of the last stint.
Yeah.
And then at the end of the last five laps, at least I could, uh, you know, enjoy it a little bit more.
Vettel'in beş saniye arkasında bitiş çizgisine gelen Hamilton ikinci, liderin altı nokta üç saniye gerisindeki Raikkonen ise üçüncü oldu. Bu sonuçların ardından yirmi beş puan toplayan Vettel, pilotlar klasmanında zirveye oturdu. Hamilton on sekiz puanla ikinci, Raikkonen de on beş puanla üçüncü sırada yer aldı. Takımlarda ise Ferrari kırk puanla lider, Mercedes yirmi iki puanla ikinci, Red Bull yirmi puanla üçüncü sırada yer alıyor. Dünya Rally Şampiyonası'nda geçtiğimiz sezon rekabetin dozu oldukça yüksekti. Gaza basan pilotlar her durakta unutulmaz anlar yaşattı. Dünya Rally Şampiyonası'nda iki bin on yedi sezonu Fransız pilot Sebastien Ogier'in şampiyonluğuyla tamamlandı. Kimi zaman buz üstünde, kimi zaman asfaltta, kimi zaman ise kumlar üstünde gaza basan pilotlar her bir durakta unutulmaz anlar yarattı. Monte Carlo Rallisi. Sebastien Ogier ve kopilotu Julien Ingrassia yeni takımları M Sport'ta sezona iki bin on altıda bıraktıkları yerden, yani zirveden başladılar ve yeni takımları ile tökezleyeceklerine dair tüm beklentileri ortadan kaldırdılar. En dikkat çekici an. Thierry Neuville talihsiz bir şekilde yarış dışı kalınca Jari-Matti Latvala'ya podyum yolu açıldı. Bu Latvala için değilse de Toyota için büyük haberdi. Zira Toyota bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri ilk kez ilk üçte yer almayı başarmıştı. Monte Carlo Rally'sinin ardından şampiyonada Sebastien Ogier yirmi beş puanla lider. Jari-Matti Latvala on sekiz puanla ikinci, Ott Tanak on beş puanla üçüncü sırada. İsveç Rallisi. Latvala bu kez Monte Carlo'daki performansını da aşmıştı ve epey hızlıydı. Neuville'in yaklaşık kırk saniye önünde ilk zafere uzanırken harika bir sezon başlangıcına da imza atıyordu. En dikkat çekici an. Seçim yapmak biraz zor ama şu görüntülere bir göz atalım.
İsveç rallisinin ardından şampiyonada Jari-Matti Latvala kırk sekiz puanla lider. Sebastian Ogier kırk dört puanla ikinci, Ott Tanak otuz üç puanla üçüncü sırada. Meksika rallisi. Meksika'da adrenalin dozu yüksek bir yarış vardı. Bir dramaya dönüşen son anlarda Citroen pilotu Kris Meeke yol dışına çıkmak üzereyken yaptığı dönüşle ralliyi Ogier'in önünde bitirmeyi başararak kendi adına unutulmaz bir yarış çıkardı. En dikkat çekici an, Meeke'in park edilmiş araçlar arasındaki sıra dışı sürüşü ve performansı elbette. Meksika rallisinin ardından şampiyonada Sebastian Ogier altmış altı puanla zirvede. Jari-Matti Latvala elli sekiz puanla ikinci, Ott Tanak kırk sekiz puanla üçüncü sırada. Fransa rallisi. Oldukça dramatik bir sezon başlangıcı. Arızalar ve kazalar nedeniyle kaçan zaferler. Sonunda Neuville nihayet ilk zaferini Fransa'da elde etti. Korsika'nın ikonik asfaltını ağlatan Belçikalı pilot, Arjantin rallisi öncesi kafasını şampiyonluk yarışına uzatmıştı. En dikkat çekici an, Juha Hanninen'in yaptığı tuhaf kaza. Fransa rallisinden sonra şampiyonada Sebastian Ogier seksen sekiz puanla ilk sırada. Jari-Matti Latvala yetmiş beş puanla ikinci, Thierry Neuville elli dört puanla üçüncü sırada yer alıyor. Arjantin rallisi. M-Sport'un Galler sihirbazı Elfyn Evans, Arjantin'in vahşi kırsalında ilk zaferini alması neredeyse kesin görünüyordu. Fakat sonuç öyle olmadı. Evans köprüye çarpınca zaman kaybetti ve onun bu hatasını iyi değerlendiren Neuville üst üste ikinci zaferini imza attı. En dikkat çekici an. Dört günlük çılgın bir yarışın ardından birinci ile ikinci arasında sadece bir saniye olması bu spordaki rekabetin ne durumda olduğunu gösteren olağanüstü bir veri oldu. Arjantin rallisinin ardından şampiyonada Sebastian Ogier yüz iki puanla lider. Jari-Matti Latvala seksen altı puanla ikinci, Thierry Neuville seksen dört puanla üçüncü sırada. Portekiz rallisi. Sebastian Ogier açılış yarışının ardından süren suskunluğunu Portekiz'de bozarak sezonun ikinci galibiyetine uzandı.
En dikkat çekici an. Fafü'de otomobillerin uçuşu elbette Portekiz Rallisi'nin olmazsa olmazı. Ayrıca V R C iki pilotu Quentin Gilbey'in yaptığı kaza da yarışın akıllara kazınan anlarından biriydi. Portekiz Rallisi'nin ardından şampiyonada Sebastian Ogier yüz yirmi sekiz puanla zirvede. Thierry Neuville yüz altı puanla ikinci, Jari-Matti Latvala seksen sekiz puanla üçüncü sırada. MotoGP Dünya Şampiyonası yarış severlere heyecan dolu dakikalar izletse de bazen pilotlara ve izleyicilere korku dolu anlar yaşatıyor. İşte MotoGP'den unutulmaz anlar. Birbirinden usta pilotların yer aldığı motosiklet yarışlarının en prestijlisi olan Dünya MotoGP Şampiyonası yarışseverlere hız, tutku ve heyecan dolu anların yanı sıra bazen de korku dolu anlar yaşatıyor. Yarış esnasında zaman zaman üç yüz kilometrenin üzerine çıkan hıza kötü hava şartları, keskin virajlar ve pilotların yarış heyecanı da eklenince ortaya yüreklerin ağızlara geldiği görüntüler çıkıyor. Kazalar tehlikenin yanı sıra yarış dışı kalan pilotlara puan kaybı yaşatıyor ve uzun yarış maratonunda şampiyonun belirlenmesinde önemli rol oynuyor. iki bin on beş Dünya MotoGP Şampiyonası'nda da birçok kez kazalar yaşandı. Sezonun üçüncü yarışı olan Arjantin yarışına iki bin on dört yılının şampiyonu Marc Marquez ile Movistar Yamaha pilotu Valentino Rossi arasındaki sert çekişme damga vurdu. Rossi'nin arka tekerine çarpan Marquez düştü ve yarış dışı kaldı. Sezonun altıncı yarışı İtalya'da kaza yapan isim yine Repsol Honda'nın İspanyol pilotu Marc Marquez'di. İkincilik mücadelesi verdiği yarışta kontrolünü kaybeden genç pilot düştü ve ilk altı yarışta ikinci kez finiş göremedi. Sezonun yedinci yarışı olan Katalunya G P birçok pilota hayal kırıklığı yaşattı. Freni kaçıran sezonun şanssız ismi Marc Marquez yarışa erken veda etti.
Yarışa pole pozisyonda başlayan Suzuki pilotu Alex Espargaro ve Ducati pilotu Andrea Dovizioso yarışı tamamlayamayan diğer isimler oldu. Sezonun Büyük Britanya yarışında sahnede yine Marquez vardı. Yağmurun etkili olduğu yarışta galibiyet mücadelesi veren Marquez bitime on tur kala düşerek yarışı tamamlayamadı. Takvimin on üçüncü yarışı San Marino'da şanssızlık yaşayan isim sezonun başarılı pilotu Jorge Lorenzo oldu. İspanyol pilot ikinci turda düştü ve yarışa erken veda etti. Marc Marquez bu sezonki kazalarına bir yenisini daha ekledi. İspanya'daki yarışta Jorge Lorenzo ile arasındaki farkı kapatmaya çalışırken kontrolünü kaybetti ve bir yarıştan daha puansız ayrıldı. Sezonun on beşinci yarışı olan Japonya ayağında Alex De Angelis'in kazası damga vurdu. Sıralama turlarında zaman turu denemesi yaptığı esnada kontrolünü kaybeden Angelis ciddi bir kaza geçirdi ve hastaneye kaldırıldı. Takvimin sondan ikinci yarışı olan Malezya'da ilginç bir kaza yaşandı. Lorenzo ile birlikte şampiyonluk mücadelesi veren Valentino Rossi yarışın on dördüncü virajında Marquez'i ayağıyla iterek düşürdü. Marquez yarış dışı kalırken Rossi yarış sonunda puan silme ve bir sonraki yarışa sondan başlama cezası aldı. Formula bir dünyasının hızlı pilotları Max Verstappen ve Daniel Ricciardo, Avustralya G P öncesi Melbourne'de bir sokakta grafiti yaptılar. Formula bir takımlarından Red Bull Racing'in pilotları Max Verstappen ve Daniel Ricciardo, Avustralya Grand Prix öncesi Melbourne'de bir sokakta grafiti yaptılar.
One spread now, all one, all one push.
Otomobilin üzerinde grafiti yeteneklerini sergileyen tecrübeli pilotlara sokak sanatçısı Julian Calafio da destek verdi. Pilotlar takım renklerine boyanmış araca kendi yarış numaralarını çizdi.
Get the spray going out of the can and looking here, mate. That's it.
Thanks very much.
Hızlı pilotlar Avustralya G P öncesi duygularını dile getirdi.
Melbourne'e geri dönmek nasıl bir duygu?
It's good to be back. I always enjoy Australia.
Geri dönmek çok güzel. Ben her zaman Avustralya'yı çok seviyorum. Umarım yarışa kadar hava da güzel olur. İnsanlar çok iyi, şehri çok seviyorum. Burada çok rahatlatıcı bir ortam var.
Very uh, relaxing environment.
Bu sene en büyük rakipleriniz sizce kimler olacak?
Well, for sure, yeah, Ferrari and Mercedes, they will be strong.
Ferrari ve Mercedes çok güçlü olacak. McLaren ve Renault da bize daha yakın olacak. Bu sene neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Yeah, we have to wait and see what will happen.
Daniel'le aranız nasıl?
Well, there is a good relationship in the team and we,
Takımda çok iyi bir ilişki var. Aracımızı geliştirmek için birbirimize destek veriyoruz. Bu iyi bir karışım.
um, yeah, I think it's a good mix.
Evine geri dönmek güzel mi?
It is. It's just good to get the season started, to be honest. Good to, uh, I don't know, I feel like
Yeni sezon başlıyor ve ben çok mutluyum. Sanki ilk sezonumu yaşıyor gibiyim. Çok heyecanlıyım.
in terms of it just felt like we were waiting so long
İki sezon arası çok sıkıldım ve yarışların bir an önce başlamasını iple çektim.
I don't know, it was like still two months
Sezon arası bana çok uzun geldi. Burada olmaktan ve yarışacağımdan dolayı çok mutluyum. Geçen sene şansım yaver gitmedi. Umarım bu yıl şeytanın bacağını kıracağım.
get amongst it last year. I didn't really get much of a chance, so get after it this year.
Melbourne'ü bu kadar özel kılan sence ne?
Melbourne's an awesome, awesome city. Uh, I, I definitely
Melbourne harika bir şehir. Yarış sonrasında turist ya da yerlisi olarak gezmek istiyorum. Burası Avustralya'nın spor başkenti. Dünyanın da en büyüklerinden biri. Bu haftada tüm dünyanın ilgisi burada olacak. Bizim yarışımız var. Melbourne'de büyük bir heyecan yaşanacak. Değişen hava da her zaman heyecan yaratır.
Melbourne, so it always creates that excitement.
Bu sene en büyük rakipleriniz sizce kimler olacak?
I think it's still the top, you know, top three teams.
Bence hala en üstte yer alan üç takım Mercedes, Ferrari ve biziz. Şimdilik sıralamanın da böyle olduğu söylenebilir. Ama yine de aradaki farkın çok fazla olmadığını düşünüyorum.
I like to think it's a bit more compressed.
İki teker dünyasına dönüyoruz. Sıra dışı motosikletçi Levi Sherwood'un yarış dışındaki hayatına konuk oluyoruz.
When the pop rap charts make the art fade away.
That's the whole tragic front.
Son birkaç yıl benim için büyüleyici geçti.
The last few years for me has been uh, been pretty awesome, even from riding to um, now just being home.
Sürmek, sürmek ve sonunda evime dönmek. Buraya iki bin on birde taşındım.
Um, we moved in here in two thousand eleven and kind of started with not much here, and even for me building the track here was pretty awesome, and to kind of move on from one thing, and then I wanted to build a house in the shed, and that's taken a long time, but to finally be here is pretty awesome, and to have my own space, um, it's a, it's a goal achieved for me.
Burada pek bir şey yoktu ama yapılan parkur epey güzel oldu. İşleri yavaş yavaş yoluna koyduk. Buraya benim için bir ev yaptılar. Biraz uzun sürdü ama burada kendime ait bir alan olması çok iyi oldu. Hedeflerimden birine ulaşmıştım.
I moved from my old house to the new shed over here.
Yeni Zelanda'nın bir şehrinden bu kırsal alana geldik. Burası yeni yuvam.
Home.
Şimdi sizlere burada nelerimiz var göstereceğim.
I'll take you guys through and give you the grand tour.
Birkaç iş araç gerecimiz var.
Yeah, so we've a few tools lying around, um, what I've been keeping up.
Torna tezgahımız, parkur düzenleyici iş makinemiz, vincimiz var.
Uh, the Bobcat bike, got myself a car hoist, which should be pretty fun.
Bir vinç almak iyi oldu. İşleri kolaylaştırıyor.
Kind of always just wanted a car hoist, so I got one, and makes it working on cars a lot easier. Here we have old scooter from when I was young.
Bir motorlu scooter'ım var burada. Gençken kullanırdım. Üzerinde çalışıp güçlendirmek eğlenceli oluyor.
Um, a little bit of fun, kind of revive that the other day. Uh, air compressor and a car engine for a project that I've got.
Hava kompresörü ve bir araba motoru. Kafamdaki bir proje için bunlar da.
There you go. Should we start up the scooter and let you guys hear it?
Scooter'la mı başlasak acaba? İşte burada da yeni bir motor çalıştırıcım var.
I've got one of those Ex-Lax starter motors for it. Step there.
Basamağa dikkat et.
So here it is.
Ve işte.
It's a pretty small little place.
Büyük hayaller kurmaya başlayabileceğimiz küçük şirin bir yer.
Um, start with the spare bedroom. Got a wardrobe in here.
Burada gardırop olacak. Henüz halledemedik.
Can't really handle yet. Out here is the living area.
Burası salon.
Um, open kitchen into living area.
Mutfak. Açık mutfak tipi olacak.
Chuck the T V out here, couches here.
Televizyon şuraya asılacak. Oturma takımı burada olacak.
My bedroom,
Yatak odam.
wardrobe. My favourite part about this place is definitely
Gardırop buraya. Buranın en sevdiğim özelliği de parkuru.
should be good room for activities and watch everyone ride out here.
Hadi buradaki aktiviteler için düzenlenen şu ringe bir bakalım.
I've always kind of been into R C cars ever since I kind of left school, and um, now I've got time and play with them, so now I get home I just kind of build myself a track, and it's nothing too serious, just a bit of fun really.
Artık boş vakte sahibim ve başka uğraşlarımla ilgilenebilirim. Kendimi tatmin edebilirim. Bir numara üzerine çalışıyorum. Ciddi bir iş değil tabii. Sadece eğlence için. Bu bir çeşit yarış aracı diyebilirim. Bununla numaralar yapabilirsiniz.
This one's just a, like a little race buggy, pretty much all you really want to use on the track.
Yarış arabam üzerinde birçok geliştirme çalışması yaptım.
The got pretty much similar to this.
Böyle bir şey için fazla profesyonel oldu.
That's where I put my race car is.
Bununla parkuru tamamlayabilir miyim acaba bilmiyorum ama merak ediyorum.
I got a few meetings over there and take it a little bit too serious.
Ne güzel oldu.
No, I haven't won anything. I kind of, I don't think I've ever really finished a race without breaking the car.
Benim dışımda kullanmak isteyen birinin profesyonel olması lazım herhalde.
Who knows? Next, I could be a pro R C car driver.
iki bin on ikideki zaferlerden beri iniş ve çıkışlarım oldu.
Uh, yeah, there's been some highs and lows from winning in two thousand twelve and then going into not so good last year.
Bu yıl biraz ne yapacağını bilmez bir haldeydim.
Um, you know, I'll be looking out for Thomas and, and, and Danny Suarez again.
Önümüzdeki yarış konusunda Thomas ve Danny'yi düşünüyorum. Taka da önemli bir rakip.
Tucker's gonna be there.
Herkes iyi mücadele edecek.
Everyone's still, everyone's gonna be there fighting.
Ama başkalarının ne yapacağına odaklanmamalıyım.
And I just try not to look at anyone else.
Sadece benim orada ne yapacağını düşünmeliyim.
I just wanna go there and do my own thing. And I find if you, if you start focusing on what someone else is doing and, and what you can't do and they can do, you start going downhill and you just you're not focusing on the right stuff.
Fark ettim ki başkalarının neleri yapabildiğini ve kendinizin neleri yapamadığını düşündüğünüzde doğruca aşağı gidiyorsunuz. Yarış işinde bu böyle. Ben de neler yapabileceğimi biliyorum ve orada da bunları yapmaya çalışacağım.
So I'm just gonna go in there and know what I can do and, and just try and do it to the best I can.
Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.